Bir son dakika bilgisi var. Onu da paylaşarak başlayalım. Son dakika bilgimiz gözaltı sayısı yirmi üçtü. Gözaltı sayısının yirmi dört olduğu bilgisi paylaşıldı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç sosyal medya hesabından, sosyal medya platformundan yazılı açıklama yaparak gözaltı sayısının yirmi dörde çıktığını paylaştı. Biz de bu bilgiyi aktaralım efendim. yirmi üçtü gözaltı sayısı, yirmi dört oldu. Güngör Yavuz Aslan, sizinle başlayalım. Tüm bu süreçte bulunması, ne yazık ki cansız bedeninin bulunması önemliydi. Kayıp Narin'in. Tabii otopsiden, otopsiden ilk olarak bize gelen bilgiler de var. O bilgiler de önemli tabii ki yansıyan. Baktığımız zaman o bilgilere, gelişmelere de otopsi raporunun sona erdiği bilgisi bizlerle paylaşıldı. Saat yirmi bir kırkta tamamlandı otopsi raporu. Ee, önemli özel bilgiler de var. Narin'in boynunda lezyon, bacağında kırık tespit edildi. Küçük kızın cesedinde radyolojik tarama yapıldı.